Aman ölüm canım ölüm, üç gün ara ver. Al başımdan bu sevdayı, götür yâre ver.
Hüzünle dolu simsiyah bir gecenin koynunda kolundan yakaladım sensizliğin. Hesap sordum. Bunca yılın hıncını alırcasına. Sövdüm kadere, dilimde sitemler, elimde buram buram ayrılık kokan mektubun. Ölümüne içtim ayrılık acısını. Yüreğime akıttığın zehir kadar ne çok sevmiştim oysa. Aşkın en saf hali, suretinde yüreğimin kıyılarına vuran, kehribar rengi gözlerin can katardı ömrüme. Gülüşün neşe saçar, aydınlanırdı dünyam. Mercan kızılı saçların dolanır gönlüme. Gördüğüm olurdum ölümüne. Gidişinle eksiliyorum. Her gün takvimler gibi ağlıyor yüreğim. Kırık sazımın telleri gibi yorgunum. Bitmeyen gecenin sabahı gibi. Yokluğunda yazdığım senli, benli, mutlu sonla biten romanları yaktım birer birer. Kül kokusu sardı odamı, senin saramadığın kadar. Anılar sarıp sarmaladı, kırk yerinden yamalı sevdamı.
Koskocaman bir sensizlik geçerken üzerimden kamyon gibi mutluluk masallarda kaldı. Vuslat artık çok uzak bir diyardı. Ayrılığın çalar saatine takıldı tüm zamanlar. Ben hiç ölmedim. Yüreğime sapladığın ayrılık hançeri kadar ölmedim. Ölemedim.